Elticiğim, şu salatalığı uzatsana bir. Elim yetişmiyor. Tabii elticiğim, vereyim. Buyur. Elim yetişmiyor. Bir de peyniri şöyle uzat. Buyur eltim. Üf, vallahi boynum tutuldu. Neden acaba? Biraz ağırlık yaptı da. Benim boynum da tutuldu. Niye acaba? Ağzın açık kaldı. Ne oldu elti? Bana mı hava yapıyorsun altınlarınla? Benim havam bana yeter. Senin havan ne ki? <laughs> Senin saçını başını yolarım bak. Senin dilin kuymak gibi uzadı. Senin saçını başını yolacağım. Gel saçımı yol, gel gel.